Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın davetiyle, resmi temaslarda bulunmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri'ye bir ziyaret gerçekleştirdi. İki ülke arasında çeşitli alanlarda imzalanan 13 anlaşmanın yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı, "Bana her şey seni hatırlatıyor" sürpriziyle ağırladı. Arap dünyasının sevilen sesi Birleşik Arap Emirlikleri doğumlu sanatçı Hüseyin el-Cesmi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkeye gerçekleştirdiği ziyaret münasebetiyle "Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor" isimli şarkıyı Türkçe okudu. Sanatçı Cesmi, şarkıyı seslendirdiği 4 dakikalık videoyu YouTube kanalında yayımladı. Videoda, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'den manzaralar da yer aldı. Cesmi, şarkıyı Birleşik Arap Emirlikleri halkından Türk halkına hediye mesajıyla paylaştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.